Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin köfteni sevmiyor değilim ama piyazına bayılıyorum. Cihat Baba oynuyor.
Evet, ne sebep olur böyle pamuk gibi oluyor ya. Dana, döş, kaburga burayı koyunca harika bir lezzet çıkıyor.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Kilo...
Fiyatın oraya gitsek para olsa da olmasa da samimiyetimizle köftemizi yeriz.
<laughs> Eyvallah.
Ben abi.
Eline sağlık.
Evet.
Şimdi sosumuz. İçinde bunun sarımsak var, sirke var, limon var.
Evet.
Böyle bir tahin sosu. Tabii Manavgat susamı da kullanıyorlar. Yağ oranı yüksek. Dolayısıyla daha lezzetli hale getirmiş oluyor bunu.
Evet.
Yanına limon, üstüne bol döküm zeytinyağı.
Ne yağdı?
Hop.
Analık yağı.
Analık yağı. Analık ne abi onu da söyle. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Antalya. Antalya'da vazgeçilmezim benim ne? Piyaz. Antalya piyazı. Niye? Ya fasulye, yumurta, tahin. Üstüne bir de değil mi? Haşlanmış yumurtayı da saydım. Bunların birleşiminden yemek mi olur? Burada yapıyorlar abi. Ve öyle bir lezzetli oluyor ki anlatamam. Sebebi ne? Bir, Manavgat susamı kullanıyorlar. O susamın yağ oranı çok yüksek. Üzerine sirkeler, sarımsaklar geliyor. Zaten o sos çok lezzetli bir hale geliyor. Ardından yumurta koyuyorlar, fasulye koyuyorlar taze. Muazzam bir şeye dönüşüyor. Bunu da en iyi yapanlardan bir tanesi bizim çılgın tostçu. Daha doğrusu çılgın tostçu nereden çıktı? Çılgın köfteci Cihat. Şimdi içeri geçeceğiz. Niye tekrar çekiyorum bu videoyu? Çünkü dükkanı yeniledi. Bu pandemi döneminde herkes patır patır dükkan kapatırken bu adam nasıl büyüdü onu da merak ediyorum aslında. Ona soracağım ona. Lezzetlerine tadına bakacağız. Videomuzu da güncellemiş olacağız. Başlıyoruz videomuza. O eğlenceli muhabbete geçiyoruz. Cihat Baba oynuyor oynuyor karşıladım ben.
Evet, aynen. Aynen, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyoruz.
Bak bir şey söyleyeyim.
Antalya'da yeni yerimizdeyiz.
Evet, bir şey söyleyeyim. Senin buraya gelenlerden aldığım geri dönüşlerde var ya, en büyüğü ne biliyor musun?
Evet. Evet.
Biz onun muhabbetini seviyoruz diyorlar.
Allah razı olsun. Biz de gelenleri seviyoruz.
Hı hı.
Güzel insanlar geliyor çünkü.
Evet.
Sizler sayesinde sosyal medyanın gücüyle birlikte dışarılardan, içeriden, ülkeden, oradan, buradan, her yerden güzel bir şekil çıkıyor ortaya.
Hayır.
Lezzetin zaten olağan, olağanüstü bir lezzet yakaladık.
Evet.
Allah'ın izniyle hep beraber başarıyoruz.
Şu şen kahkahanı, şu şen kahkahanı bir at da öyle başlayalım ya.
Aynen tabii ya, ayarlarız, o iş bende.
<laughs> Eyvallah. Şimdi abicim, e, merak ettiğim şu bak.
Allah razı olsun.
Sen, ben burayı daha önce şey defalarca çektim ama yeni yere geldin.
Evet.
Yeni farklı bir şey var burada.
Evet.
Neler yapıyorsun abi? Nasıl pandemide herkes patır patır kapattı dükkanını, küçüldü müçüldü. Sen büyüdün abi. Nasıl oldu bu işler?
Aynen.
Bir anlatıver bize.
Allah abi Allah tarafından lezzetimizin devamını yaptığımızdan dolayı güzel bir ödül yakaladık. Tabii bu Allah tarafından ve hemen her şey olmuyor. on yıllık bir geçmişe dayanıyor. Bir, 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 bir böyle bir müşteri kitlesi yaptık kendimize ve gelenler de beni seviyorlar. Ben de onları sevdim. Evet, işletmeyi zor zamanda buraya açtık ama o şekilde yine aynı doluluğu yakaladığımız için ayrı bir mutluyuz.
Hı hı.
Bunların en çok önemlisi istikram. Antalya Gurmesi Murat ve sizler, bir çok ismini sayamadığım arkadaşlarım çok faydası oldu. Yurt dışından veya dışarıda illerden gelen, Antalya'mıza gelen insanlara nerede güzel piyaz yiyebiliriz deyip de gelenlere buraya ayarladık Allah'ın izniyle.
Evet.
Varsa benim gibi yapan buyursun gelsin diyorum ben abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Eline sağlık. Şimdi içeri geçelim, hem köfteyi hem piyazı pişirelim.
Gel, gel kardeşim gel.
Önce neyle başlayalım? Piyazdan mı başlayalım?
Bak şöyle abi, köftemiz önce önce dolabımız yoğdu.
Tertemiz.
Burada yeni yerimizde dolabımıza köftelerimizi koyduk.
Evet.
Sabahleyin kestiğimiz köftelerimizi böyle abicim.
Oo. Nasıl yapıyorsun köfteyi?
Yine aynı şekilde dana, döş, kaburga, tuz ve ekmeği yoğuruyorum. Kesiyoruz, bu şekilde devam ediyoruz. Biraz makineden destek alıyorum keserken bir el dokansın diye.
Ekmek. Ha. Hı hı.
Orada bir iddialı konum var. Diğer konuda aynı şekilde devam ediyorum abi.
Evet. Abi ekmeği sor, şey, ekmek oranını soracağım köftedeki.
Ekmek oranı bir kiloya böyle ne diyeyim bir çeyrek. Bir çeyrek ekmek yani.
Hmm.
Çok böyle tutsun diye.
Anladım. Evet.
Aynı zamanda ekmek zaten lezzet verir ve köfteyi tutmaya sebep olur. Böyle pamuk gibi oluyor ya. Dana, döş, kaburga burayı koyunca harika bir lezzet çıkıyor.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Kilo, kilo da almışsın ama ha.
Abi bakım iyi olduğundan işte büyüğü ben de büyüğüm gari.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ha? <laughs>
Analık, analığın zeytinyağlarıyla da besleniyorsun. Hadi bakalım.
Abi gel, gel yeni tezgahımıza gel.
Eyvallah.
Kardeşim görüyorsun bura şimdi burada önce küçüktü böyle, kendiniz de şahittiniz.
Hı hı. Evet.
Biraz büyüttük böyle. Yine aynı yerdeyiz. Lezzet değişmeyen nokta. Meşe kömürümüz burada yanıyor gene, şakır şakır yanıyor.
Evet.
Köftelerimiz burada. Bir sallayalım mı köfteyi birazdan mı?
Salla salla. Hemen hemen sallayalım.
Hemen sallayalım.
Oradan piyaza geçeriz.
Bak, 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 yanaya bak, bak.
Bak. Senin gibi güzel insanların için bir duamız var. Allah birini bin etsin diye. Allah birini bin etsin. Nasıl mutlu oldu? Nasıl mutlu oldu?
Sağ ol abi.
Şimdi.
Allah razı olsun abi, ekibimle beraber mutluyuz. Ben kazanıyorsam ekibim de kazansın.
Doğru. Buyur abicim. Kaç, kaç köften var bir porsiyonda?
Abi. Bir köftede altı porsiyon var.
Bir.
yüz seksen beş gram oldu abi.
Artı porsiyon. yüz seksen beş gram köfte.
Bak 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 maşallah.
Şöyle dur, şu tarafına geleyim, sen rahat et.
Nasıl rahat edersen Ayhan abi. Hiç sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Evet, ışığımı da açayım. Şöyle güzel güzel görünsün köftelerimiz.
Maşallah maşallah maşallah.
Buranın bir de güzelliği var. Adam köfteyi veriyor. Yanına piyazını veriyor. Yanına tatlısını veriyor. Yanına içeceğini veriyor. Tek fiyattan satıyor. O güzelliği var. Aynı devam ediyor değil mi o sistem?
Aynı şekilde devam ediyor. Biz insanlar nasıl tanıdıysa öyle görsün.
Evet.
Şu an servisi yavaş diye atmayacağım. Sadece üç porsiyon atıyorum.
Hı hı hı. Evet.
Servisleri buraları yetiştiremiyoruz.
Evet.
Abi aynı senin dediğin gibi bir porsiyon köfte yüz seksen beş gram, bir pide önden bir pide arka taraftan gönderiyoruz yedek yetmeyenlere. Közde soğan var, biber var, her şey var. Bol sele adı üstünde zaten bol döküm koyduk.
Hı hı.
E, fiyatı da kırk lira şu anda. Ben yarın kırk beş lira olur.
Bedava.
Kasap boyuna zam deyip duruyor. E, ben de bilmiyorum ne yapacağım.
Bedava bedava. Abi kırk lira şu an. Mesela dün hafta sonu Diyarbakır'daydım ben.
Evet.
Orada da mesela ciğer, senin kadar böyle tatlı matlı da vermiyorlar yanına.
Evet.
Orada kırk beş liraydı. Yani senin bu köftenin de hakkıdır altmış, elli, elli beş civarı.
Hakkıdır. Evet.
Ee, insanların alım gücü düşük maalesef. Yapacak bir şey yok ama sen de ne yapacaksın?
Aynen.
Para kazanacaksın burada.
Ya mücadele veriyoruz yani.
Açmışsın.
Bu işte ne oldu biliyor musun?
Hı.
El birliğinde bir olay oldu yani. Ben Birilerinin cebimizde gözümüz olsa, birilerinin de bizi de cebinde göz oluyor hesabıyla. Az olsun, tatlı olsun. Aynı rövanşı yakalayalım. Buraya insanlar geldiği zaman aynı yemeği keyifle yiyebilsinler yani.
Doğru.
Yani adamın cebinde parası var mı, yok mu? Sizlerin sayesinde şunu duyurduk insanlara ya. Cihat'ın oraya gitsek para olsa da olmasa da samimiyetimizle köftemizi yeriz, çıkar gideriz diyor adam, hiç korkusuz.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Aynen düğünü dümbeli olan bak. Yine aynı fışırtıya bak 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 bak.
Vay.
Aynı fışırtıya bak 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 maşallah maşallah.
Şöyle yakından göstereyim. Buyur abi.
Bana döş kaburga sokuyoruz, çeviriyoruz.
Hı hı.
Köfteyi de neydi?
Dana, dana, evet.
Sık sık çevireceğiz köftenin lezzetini alabilmek için.
Dana kaburga olduğu zaman yağsız olma ihtimali yok. O farklı bir lezzet katıyor.
Bak bak. Yağlı olacak abi kıyma. Yağsız oldu mu lezzetini bulamazsın abi.
Evet.
Evet abi, teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Misafirler de gelmeye devam ediyor.
Değerli dostlar, yakalım ortalığı, hadi bakalım.
Şöyle sal <laughs> salonu da göstereyim şöyle.
Geçin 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 geçin.
Şurada da her şey taptaze hazırlanmış yancılar.
Ah herkes.
Onları da göstereyim.
Bak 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 bak. Aynen.
Köfte İmparatoru. <laughs> Öyle diyek mi artık sana?
Olacağız. Olacağız abi Allah'ın izniyle.
Böyle franchise falan görüşmeye geliyorlar mı ya? İstiyorlar mı senden?
Çok geliyorlar abi yurt dışından özellikle.
Hı?
Dedim abi yurt dışında bu işi tuttururuz, tutturamayız.
Evet.
Gerek yok.
Evet.
Özellikle yani yöre illerden, yöre Kastamonu'dan, Manavgat'tan, Alanya'dan, İstanbul'dan, İzmir'den var ama ben burada gelenler beni görsün umuduyla burada olmayı düşünüyorum.
Hı. İstanbul'dan, İzmir'den falan. Hı hı.
Şu an düşünmüyorum.
Daha iyi, daha iyi.
Belki kırk beşte sonra düşünebiliriz abi.
Abi, şu, abi işin için et varsa işin içinde markalaşınca o aynı lezzeti bulamıyorsun.
Ya bulamamdan ziyade benim orada durmam lazım. Bu şıkırtıyı vermesi lazım.
Evet.
Bu şıkır şıkırı vermesi lazım adamın.
<laughs>
Mücadele vermesi lazım. Şöyle ızgaraya soktuğunda altıyı çevirmesi lazım. Yok yok.
Doğru doğru.
Burada insanları yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu an çalışacak insanlar da bulamıyoruz.
Evet.
Çalışacak insanlar bulamıyor.
Evet evet. İnsanlar işsizlikten kırılıyor ama dediğin gibi hizmet sektöründe de adam bulmak bayağı zor.
Evet.
Herkes müdür olmak istiyor.
Heh.
Herkes beyaz yakalı çalışmak istiyor.
Evet. Evet.
Bu işte kolay.
Fulluyoruz abi.
Bu işte kolay değil.
Siparişler geldi abi.
Oh. Dedim ya Allah birini bin etsin.
Maşallah. Sağ ol abi. Sizler sayesinde tekrar teşekkür ediyorum.
Burası dolup dolup bu tezgah dolup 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 taşsın.
Allah razı olsun yani.
Senin güzelliğinle, iyiliğinle biz de katkı sağlayabildiysek ne mutlu.
Sağladınız abi. Allah var yukarıda.
Eyvallah.
Gerçekten.
Ee, o zaman geçelim mi piyazın başına? Sen köfteyi diğer arkadaşlara ver.
Geçelim. Hemen hemen ayarlıyorum. Ustamı buraya davet ediyorum. Şakır şakır.
Evet, biz piyaza geçelim.
Bak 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 bak. Bana döş kaburga arkadaşlar.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Köfte. Bak bak. Of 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 of. Şöyle yapıyorum Ayhan abi. Yine eski usul. Bir porsiyon köfteyi böyle koyuyoruz abi.
Tamam. Oh, güzel. Altı tane var.
Bak bak altı tane var.
Mis.
Yanlış anlaşılma olmasın sonra. altı tane var.
Hı hı hı.
Bol döküp.
Güzel ekmeğiyle beraber.
Hah, soğanı var, biberi var, yeşilliği var.
Eline sağlık. Aa, masada gösteririz onları.
Ha, aynen öyle. Evet, şimdi piyaza geçiyoruz.
Hadi piyaza geçelim.
Harika oldu ha.
Doğru. Dükkan yenilenince her taraf böyle daha şıkır şıkır olmuş. Eline sağlık.
Evet. Ellerimizi sildikten sonra
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin köfteni sevmiyor değilim. Ama piyazına bayılıyorum ya.
piyazda evet.
Varsa iyi yapan demiyorum, meslektaşlarımı ayrı seviyorum. İşin sırrı belli. Kalite. Kaliteli insanlar, kaliteli çekimle birleşince oluyor bir bomba.
<laughs> Ben Antalya'da yemediğim yer kalmadı.
Hemen senin için yapıyorum.
Ciddi söylüyorum. Sen e, piyaz konusunda çok iyisin.
Allah razı olsun. Bakın.
Buyur abicim. Evet, sırrını da söyle bize. Güzel fasulyeyi seçmişsin. Bu ne fasulyesi abicim?
Bu Konya yedi numara fasulyemiz günlük haşlanır böyle.
Hı hı hı.
Pişmeye yakın tuzu atılır.
Evet.
Evet, görüyorsunuz. Evet, şimdi bu duble piyaz istediler.
Sonra haşlanmış yumurta.
Ekrandan hemen onu gönderelim Ayhan abi.
Tamam, tamam, tamam. Gönderelim abi.
Senin için bir piyaz daha çekeceğiz.
Tamam.
Yani sipariş olunca veya bize gelince diye düşünmesinler insanlar.
Tamam, eyvallah.
Herkese özel oluyor burada çünkü.
Duble.
Her gelen bize özel çünkü.
Tamam, tamam. Kesinlikle. Hemen tahinli tarator sosumuz.
Evet.
İçinde bunun sarımsak var, sirke var, limon var.
Evet.
Böyle bir tahin sosu. Tabii Manavgat susamı da kullanıyorlar. Yağ oranı yüksek. Dolayısıyla daha lezzetli hale getirmiş oluyor bunu.
Evet.
Yanına limon, üstüne bol döküm zeytinyağı.
Ne yağdı?
Hop.
Analık yağı.
Analık yağı. Analık ne abi onu da söyle.
Annem, eşimin annesi.
Kaynanaya burada analık diyorlar. Al sana piyaz.
Evet. Evet. Piyazımız burada.
Eline sağlık.
Şimdi Ayhan abi sana özel yapıyorum. Bir dakika.
Ha. Abi yine şanslı bir yerde, yine şanslı bir güzellikteyim. Şimdi havalimanına gideceğim. Ee, Murat abi dedi ki, Murat abi dedi ki sen piyaz yemedin dedi. E vakit var mı? Vakit yok dedi. Anca dedi Cihat'ın oraya gideriz. Hadi gitmişken yeni dükkanını hayırlayalım. Size yeni güncel yerini göstereyim. Aynı zamanda şu güzelliklerin tadına bakayım istedim. Al baba. Al sana piyaz. Yani eyvallah. Şimdi Adana kebabını biliyorsunuz. Ben Adanalıyım. Çok severim. Burada da yani bir Antalyalı kadar piyazı severim. Ya haşlanmış yumurta, fasulye, işte tahin. Aynı yerde buluşunca ne olabilir ki? Damağım birçok yerini net olarak buluyor. O piyaz sosunun içerisinde sarımsak var, sirke var, tahin var, limon var. Bu, bunlar bir araya geliyor. Yumurta var, o zeytinyağı var. Damağın her tarafına uyuyor. Ekşi taraf var, ne bileyim o yağ tarafı doygunluk veriyor falan. Bambaşka bir yere geliyor bu piyaz. Ve bu adam gerçekten piyaz sosunu oldukça başarılı. Sadece piyazla bile doyarsın. Yani köfteyi, köfteyi karnını doyurmak olarak görüyorsan isteme, sadece piyazını isteye net olarak. Ve tam bir fiyat performans mekanı. Masayı donatıyor sana yetmiş T L. Bak köfteye daha hiç dokunmadım. Niye? Çünkü piyazın manyağı oldum resmen. Yok böyle bir şey diyeceğim kadar güzel bir piyaz. Al bunu sosunu sosla ye abi. Hmm. Geçelim köfteye. Kaburga. Dana döşten yaptığım köfteymiş.
Köfte için şu iddiada bulunmayacağım. Wow. Buradan başka bir yerde yemezsin falan filan. Hiç böyle bir şey söylemeyeceğim. Köfte güzel. Kötü değil. Ama böyle burada değil. Güzel köfte. Ama bu vicdansız piyaz. Bu kitapsız piyaz konuyu bambaşka bir yere götürüyor. Çok basit. Evde yapmayı denedim. Şu sos tutmuyor abi. Ya tahin böyle çok sertleşiyor. Doğru tahin kullanıyorum bu arada. Manavgat yapılan bir tahin kullanıyorum. Murat abinin tahini kullanıyorum. Hataynameyi. Ama ona rağmen abi o şeyi yakalayamadım ya. Yumurta, fasulye, sos. Başka bir şey yok. Ama bunu evde yakalayamadım. Yakın yaklaştım ama böyle bu lezzet başka yani. Ben daha önce hiç limon sıkarak yememiştim. Şöyle bir limonlayalım bakalım tadı nereye gidiyor. Çünkü o sosun içinde limon var. O yüzden koymuyordum. Bir de öyle deneyeyim. Limonu da güzel oluyormuş bu arada. Hmm. Ben bu piyazın hastasıyım. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Aksu bölgesindeki köfteci Cihat. Geleceksin. Muhabbet sağlam. Piyaz on numara, yani bayağı başarılı. Çok güzel bir köfte yiyeceksin. Yanında kadayıfın, közlenmiş soğanın, biberin, yeşilliklerin gelecek. Hepsiyle beraber ve ardından sofraya yetmiş lira ödeyip çıkacaksın. Böyle bir yer. Bu aralar fiyatları kimse sabitleyemiyor. Yani iki üç ay sonra geldiğinde fiyat aşağı yukarı farklılaşmış olabilir. Ona bir şey diyemem ama yine fiyat performans olarak Antalya'da en uygun fiyatlı ürünleri yiyeceğini söyleyebilirim. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.